Ekranda işlem platformunun emir penceresini görmektesiniz. Şimdi MetaTrader kullanıcılarına tanıdık geliyor olmalı bu. Evet, GCM menkul kıymetlerde VİOP işlemleri için MetaTrader 5 kullanacaksınız. Tabii ki web ve mobil versiyonları da dahil, hangisini arzu ediyorsanız. Ekrandaki pencere masaüstü versiyonun emir penceresi. Ben şimdi size bu emir penceresindeki 3 önemli alanı açıklamak istiyorum. Şimdi al ve sat butonlarını görüyorsunuz. Fiyatların yükseleceğine inanıyorsanız al butonuna, düşeceğine inanıyorsanız tabii ki sat butonuna basıyorsunuz. Bunlar zaten temel emir butonları. Şimdi emir türüne özellikle değinmek istiyorum. Bu arada bu ekran görüntüsü video ekran görüntüsü. Şimdi durdurayım videoyu. Ne var tür kısmında? Borsa işlemi ve bekleyen emir. Dolayısıyla siz adından da anlaşılacağı üzere eğer hiç beklemeden verilen fiyatlara razı olarak anında işlem yapmak istiyorsanız borsa işlemi kısmını seçmelisiniz. Ancak bir konuya da değinmek istiyorum. Borsada bir işlem yaparken karşıda ters işlem yapan başka birinin bulunması gerekiyor. Dolayısıyla bu emriniz işleme geçerken sıradaki ters tarafta bekleyen emirlerle karşılaştırılacak. Dolayısıyla çok büyük emir veriyorsanız emriniz parça parça sıradaki bekleyenlerle eşleştirilecek ve dolayısıyla piyasa fiyatından bir miktar sapmayı da göze almanız gerekebilir bu durumda. Bu nedenle VİOP'ta özellikle emir verirken hani yatırımcılar bekleyen emir işlemi daha çok tercih etmekte. Bekleyen işlem ve emir işlemi seçip o anki piyasa fiyatına yakın fiyatları girebilmekteler. Çünkü bekleyen emir seçtiğinizde, tekrar ilerleteyim. Bakın, bekleyen emir seçtiğinizde ne oluyor? Bekleyen emir seçenekleri çıkıyor. Şimdi burada iki tane bekleyen emir türü var. Buy limit ve sell limit. Satış yapmak istiyorsanız sell limit, alış yapmak istiyorsanız buy limit seçeneğini kullanmalısınız. Dolayısıyla emriniz için girdiğiniz fiyat geçerli olur bu durumda ve sapma olmaz. Tabi bu durumda istediğiniz fiyattan karşıda işlem yapacak birilerinin de çıkması gerekiyor. Evet. Üçüncü önemli kısım ise emir tipi alanı. İki tane emir tipi var. Emir işleme seçeneklerini belirliyor.
Şimdi burada özellikle bekleyen emri seçip fiyat girdiğiniz durumda önem arz ediyor. Burada borsanın emrinizin tamamını belirttiğiniz fiyattan gerçekleştirememesi durumunda ne yapması gerektiğini söylüyor. Diyelim ki 115 seviyesinden 200 lot alış emri girdiniz. Aradan zaman geçti ve fiyat 115 seviyesine doğru geldi. O fiyattan 100 lot satmak isteyen biri çıktı. Siz 200 lot alış emri girmiştiniz. O fiyattan 100 lot almak isteyen biri çıktı. Şimdi bu durumda ne olacak? O an emrinizin sadece yarısı karşılanabiliyor. Eğer kalanı pasife yaz seçmişseniz emrinizin karşılanan kısmı karşılanır ve kalan kısmı aynı fiyattan beklemeye devam eder. Yeni bir satıcı çıktığında yine onunla karşılaşır. Kalanı iptal et seçeneği seçmişseniz ilk satıcı çıktığında karşılanan kısmı karşılanır ve kalanı iptal edilir. Ama bu durumda tabii kalkıp sadece bir lot işlem açacak birisi çıktığında ne olur? <laughs> Emrinizin bir lotu karşılanır, kalan 199 lot iptal edilir o durumda. Hani bunu da bilmek lazım. Zaten emir penceresi gelirken özellikle kalanı pasife yaz emri seçili olarak gelir. Dolayısıyla siz de özellikle çok miktarda ürünü alıp satarken bu şekilde limit emri girmek çok daha mantıklı hale geliyor. Evet.